İşte bu kapı, işte bu da sapı. Şimdi geliyor Tinita kapı. Geldim geldim.
Alone, my heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home.
Kegri.
Karaman diğer tekne ya da önüne bin. Efendim Nesrin.
Ben bu takımı çok seviyorum. <laughs> Diyeceklerim bu kadar.
Şu an gerçekten çok zor durumdayım ben de.
Şu an gerçekten
Kamil kaç IQ bu çocuk? Karşı takımsın.
Aa, pardon.
kavun ya.
Pardon, çok özür diliyorum.
<laughs> Kavun
Aa.
Çok özür diliyorum.
kelek çıktı ya.
Çok, çok özür diliyorum, affedersiniz.
Bizim takımda böyle tekerleklere yer yok.
Dedim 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 dedim.
Kamil.
Çok çok özür diliyorum, affedersiniz.
O değil, yan taraf, o değil, o değil.
O da değil, o da değil.
Yürü hadi.
Kelek kavun.
Menekşe. Tekerlek yürü yürü.
Dedim dedim. Pire değiliz biz. <laughs> Biz bitiz. <laughs> Şaka yaptım. Ama olmadı. Pire yok bizde. Ben rankıtım.
Efendim Nesrin Hanım.
Bizde hiçbir şey yok. Biz ne yapacağız? Elimizle mi kıracağız odunları?
Yok, bakış atın Nesrin Hanım. Ağaçlara şöyle düz bakış atın, odunu parçalarsınız diye düşünüyorum. Nasıl, taşınız yok mu Nesrin Hanım?
Ama kıramıyoruz. Yok bizim bir şeyimiz.
Abi.
Böyle kapıyla sapla olmaz bu işler.
<gasps> Duydum. Kapıyla saplı olmaz bu işler dedi. Nuri keşke çok bağırmasaydın ya.
Haydi hep beraber tek birazdan.
Abi.
Kurt geliyor, kurt geliyor, kurt geliyor, kurt geliyor.
Au, au.
Kurt geliyor, kurt geliyor. Kurt geliyor, kurt geliyor. Au!
Au.
Kurt geliyor, kurt geliyor.
Kurt geliyor, kurt geliyor.
Heaven'da var.
Ya nasıl ya? Bak şu an bir tane yorum okudum, oyundan çıktım. Sensin abi. Nesrin çok şişmanmış. Ne demek? O kadar da şişman değilim. Lütfen bana anlatır mısın?
Nesrin nasıl korkmuyorsun ya?
Çağrı'dan.
Biraz sessiz olun, yayın izliyorum.
<laughs>
<laughs>
Ay delireceğim. <clears throat> Selam
Hadi güzel bir yayın yap Nesrin.
Ya tamam, güzel bir yayın yapacağım, Çağrı. <laughs>
<laughs>
Bir an gerçek. Allah kasayı götürüyordu. Ya.